Merhaba arkadaşlar. Toto Amca kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla tekrardan sizlerleyiz. Bu akşam sizlere e, oyun hamuru aldık, Play-Doh. Onları açacağız hep beraber. Şöyle gördüğünüz gibi rengarenk küçük e, şu şekilde küçük oyun hamurlarımız var. Üzerinde numaralar var. Şöyle rengarenk küçük oyun hamurları. Bunları sizler için bu akşam açacağız. Bu şekilde büyük oyun hamurlarımız da var. Bunları daha sonra içerisinde oyuncaklar var. Bunları da daha sonra sizler için açacağız. Evet, önce bu poşetten başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde rengarenk ve küçük oyun hamurları. Öbür büyüklere göre bunlar daha kullanışlı. Üzerinde rakamlar var. Aynı zamanda rakamları öğreneceğiz bugün. Evet, onu da açıyorum. Altı renk. Süper. Sağlığa kesinlikle hiçbir zararı yok bu oyun hamurlarımızın. Evet. Bir sürü oyuncağımız ve oyun hamurlarımız oldu. Şimdi açıyorum. Sırayla bakacağız. Değerlendireceğiz bunları. Daha sonra bunlardan oyuncaklarımızı, minyonlarımızı, Angry Birds'lerimizi yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı renk oyun hamurumuz gayet güzel. Bunun kırmızıdan kaç çıktı bakıyoruz. Evet, üç numara. Kırmızı üç numara. üç numara. Bu kaç çıkmış? Bundan bir, bir ya da yedi mi acaba bu? Burada da var. Bence bu bir. Bunları, kırmızıları bir yere koyalım. Sarıları buraya alalım. Bu çıksın aradan. Bununla işimiz bitti. Sen gidebilirsin. Evet. Bunlar ne renkti? Turuncu veya kavun içi. Yeşilleri bir yere koyuyoruz. Evet. üç tane yeşilimiz var. iki tane sarı. iki tane pembe. Pembe de P harfi çıktı bir tanesinden. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Toto amcanız sizler için bunları aldı, açtı ve sizlerle yavaş yavaş bunlarla bunu e, buraya mı alsak? Evet, bunu buraya alalım. Sarı böyle gelsin. Yeşil böyle gelsin. Bunu da kaldıralım buradan. Evet, daha önce açmış olduğum e, yine küçük e, oyun hamurlarım vardı burada. Burada beş numara. Bunu da böyle koyabiliriz. Ama bunlar girmiyor mu? Bir bakalım. Evet, bunlar birbirinin içine girmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kırmızı var. Gördüğünüz gibi üç numara. üç numarayı buraya koyabiliriz. sıfır numara mavi. Maviyi koyuyorum. Evet, bir tane daha çektim. üç numara. üç numarayı da buraya koydum. Bir tane de pembemiz var burada. P harfi. Bunu da buraya koydum. Oley. Evet. Şimdi bir tane sarı. Sarıyı sarının üstüne koysam devrilir mi acaba? Evet, devrilmedi. Kule gibi oldu aynı. Bir tane turuncu. Bunu önüne koyuyorum. Biraz bunları böyle geriye doğru alalım. Bunları güzel bir şekilde dizeceğiz hepsini. Evet. Bir tane turuncu. Bir tane daha mavimiz var burada. Evet, maviyi buraya koydum. Evet. Bir numara sarı. Bir tane burada. Sonra kırmızı. Kaç numara gelmiş? Dört numara. Dört numara kırmızı, sen buraya gel. Yaramazlık yapma orada. Ee, şimdi bir tane pembe alalım. Pembeden kaç geldi? Pembeden sıfır. Evet, sıfırı buraya aldık. Şimdi o zaman bu yeşili de buraya alalım mı arkadaşlar? beş numara. beş numarayı buraya alalım. Sonra bir tane daha mavi alıyorum buradan. Kaç numara? Bu böyle tutarsak dokuz. Böyle tutarsak altı. <laughs> İkisini de kullanabiliriz değil mi? Ama e, ben dokuz yapacağım. Evet, dokuz yaptım. Buraya koydum. Sarıdan bir tane aldım. Bu kaç numaraymış? Bu da dört numara. Seni de böyle koyduk. Bir sürü oyun hamurumuz oldu ya. Hepsini açacak mıyız acaba bugün? Bu yedi numara.
Evet, bunu buraya koyduk. Daha sonra bunu tekrardan aldık. sekiz numara. Bunu da buraya koyduk. Bu kaç numaraymış? Bu da o sıfır numara. Yeşil. Yeşili de yeşilin önüne koyduk. Daha sonra nereye alacağız bunu? Tabii ki de kırmızıyı alıyoruz ve son numara sıfır. Bunu da buraya aldık. Evet, şimdi oyun hamurlarımız hazır. Hepsi burada. Kaç tane var? beş tane yeşil, beş tane sarı, beş tane turuncu, beş tane pembe, beş tane kırmızı ve son olarak beş tane mavi oyun hamurumuz var. Bunların hepsi küçük. İstediğimiz gibi kullanacağız bunları. Tek tek açacağız. Şu şekilde buradan bunu böyle hop açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde oyun hamurlarını bu o istediğimiz gibi şekil alıyor gördüğünüz gibi. Daha sonra bunlardan oyuncaklarımızı yapacağız. Çok güzel. Bu yeşil. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz bunları. Daha sonra izleyenler arasından çekilişler yapacağım sizler için. Bu oyuncaklardan, oyun hamurlarından, yumurtalardan sizlere göndereceğim. Bizi en çok takip edene, bize en güzel yorumu yapanlara bu oyuncaklardan hediye olarak göndereceğim çocuklar. Gördüğünüz gibi bu da sarı oyun hamurum. İstediğimiz gibi kolayca şekil alıyor ve hiçbir şekilde sağlığa zararı yok. Gördüğünüz gibi bu da sarı. Bazen yeşille de karıştırabilir, kullanabiliriz bunu. Evet, gördüğünüz gibi Toto amca sizler için bir sürü oyun hamuru aldı. Oyuncakları var. Gittikçe çoğalıyor. Ee, Toto amcanın bir tane de orada gördüğünüz gibi yeşil gözlüğü var. İlerleyen günlerde bu yeşil gözlüğüyle de sizlere video çekip bu kanalda sizler için yayınlayacak. Şimdilik herkese iyi akşamlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.